Aa, sınıf boş. Kimin dersi var? Fatih Hoca. Aman yine nereye gitti bu sınıf ya?
Heyecanlı mısın yarın için?
Evet, çok heyecanlıyım.
Genç bilim insanı. İsmi de havalı.
Umarım yarın sahnede bayılmam.
Bayılmazsın.
Kanka sen ciddi misin ya? Şimdi gerçekten Nergis Emiroğlu sizin kiracınız mı?
Aynen. Artık Akıncı haberleri bende.
Çok iyi. Yağmur.
Hı?
Yağmur hadi şu sahne yapalım tam olsun kanka. Burada.
Bana bulaşma Emre. Git kendi kendine rezil ol.
Hayır, bunu yapma Emre.
Yapar yapar. Onun kötü şakalarını durduramıyoruz biz hayatta.
Hadi. Müze gezisi nedir ya? Kayık izlemeye mi geldik buraya?
Nasıl? Güzel değil mi?
Gelin gelin. Bu resmi hemen biz bir aileyiz uygulamasına yükleyelim arkadaşlar.
Ne uygulamasıymış o?
Fatih Hoca'nın bizim için tasarladığı bir cep telefonu uygulaması.
Nasıl yani?
Okulumuzla ilgili her şey burada. Dersler,
Projeler, paylaşımlar, haberler.
Sen de yükle, ihtiyacın olur.
Yani bir tarih öğretmen için bu iş...
Fazla geldi değil mi sana? Haklısın. Fatih Hoca aynı zamanda elektronik mühendisi. Bilişim teknolojileri ve kodlama dersimize de giriyor.
Barbaros Hayrettin Paşa'nın Preveze önlerinde Haçlı donanmasını bozguna uğratıp denizcilik tarihimizin en büyük zaferini kazanması zekanın, inancın ve cesaretin bir sembolüdür arkadaşlar. Peki, Midilli Adası'ndaki gencecik bir delikanlı sizce nasıl oluyor da Türk denizcilik tarihinin en büyük amirali olmayı başarabiliyor? Bir fikriniz var mı? Hızır Reis eğer adasında kalsaydı asla Barbaros Hayrettin Paşa olamazdı bir kere. O hayallerinin peşinden koştu. Denize açıldı. Evet, risk aldı. Risk büyüktü. Ama risk ne kadar büyükse ödül de o kadar büyük oluyor işte. O denize aşıktı. Ve deniz de onun hislerine karşılık verdi. Siz de arkadaşlar karadan ayrılıp denize açılın. Kendinizden, alışkanlıklarınızdan, konfor alanınızdan bir ayrılın. Yeni dünyalar keşfedin. Yeni düşüncelerle tanışın. Arkadaşlar ben bunu size söylemekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Hayallerinizin peşinden koşun. Cesur olun, korkak olmayın asla. Kendinize güvenin. Bazı insanlar vardır. Akvaryumdaki balık gibidirler ama kendilerini okyanusta zannederler. Siz onlardan olmayın. Anlaştık.
Anlaştık.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.